Seni çok özledim be Firuze. Çok.
Hakan.
Gel Fikret anne gel. Hoş geldin. Gel otur.
Dünden beri odandan çıkmayınca merak ettim, bir bakayım dedim. İyi misin sen?
İyiyim yani.
Nedir peki? Firuze ile mi ilgili yoksa?
Evet, evet Fikret anne. Aramız çok kötü.
Yapma ya. Neden peki?
Bilmiyorum. Konuşamıyoruz, görüşemiyoruz. Ya dün restorana geldi. Yüzüme bakmadan çekti gitti. Düşün artık.
E oğlum neden diye sormadın mı?
Sormaz olur muyum? Sordum. Bir şey söylemedi bana.
Dün siz Demet'le çıktıktan sonra Firuze geldi buraya.
Firuze mi geldi?
Evet.
Neden?
Bilmem. Aslında gitmek ister gibiydi ama baban ısrar edince oturdu öyle. Bana bak. Bu sizi Demet'le birlikte görmüş olmasın?
Olabilir mi?
Bilmem. Olabilir mi? Peki sen görmedin mi onu çıkarken?
Vallahi görmedim Fikret anne. Eve geldiğinde çok sıkkın mıydı?
Sıkkındı ya. Yani öyle görünmemeye çalışıyordu ama ben anlarım.
Hayır. Biz dünden önce küstük ama buraya geldi. Başka bir işi de yoktu ki burada. Kesin benimle konuşmaya geldi. Sonra bizi gördü. Fikret anne. Benim ne yapıp ne edip Firuze'yle konuşmam lazım. Ben artık onsuz olamayacağımı anladım. Ne yapacağım ben?
Dur bakalım. Bir düşünelim.
Düşünelim.
Sen bu kızı arasana Hakan. Belki karşılıklı oturup konuşursunuz. Mesele neymiş anlarsınız.
Ah Fikret anne ah. Sen Firuze'nin inadını bilmiyorsun. Açmaz.
Başka yolu yok ki. Sen yine de bir dene. Ya açarsa?
Doğru diyorsun. Peki. Açmayacağını biliyorum ama en azından aramadım demem.
Of ya bu telefon hep ellerim hamurluyken çalıyor ya. Ne yapacağım ben, nasıl bakacağım şimdi? Kim ki bu ya? Hakan. Kim olacak ki? Hayır yani ellerim hamurluyken aramasını geçtim. Yani ben sanki onun telefonlarını açacakmışım gibi de sürekli arıyor. Hayır ne yani amacı, rahatsız etmek falan mı?
Yok, açmıyor. Zaten benim telefonumu açmayacak. Biliyorum. Niye inat ediyorsa. Umut işte.
Hayır yani telefonlarını açacağını umut ediyor ya. Ya Allah'ım ya Rabbim. Bırak bırak bu işleri Hakan Bey. Bitti gitti yani. Bizim seninle aramızda bir şey olamaz ki. Hayır benim de bir gururum var canım. Ay Allah'ım hala arıyor ya, hala arıyor. Yeter.
Yok. Gurur yapıyor. Biliyorum. Açmayacak.
Hakan, dur oğlum durduğun yerde tenis topu gibi bir o yana bir bu yana. Aa, başım döndü vallahi.
Ya Fikret anne ne yapayım ya? Oturunca içimi sıkıntı basıyor benim. Sıkıntı, daralıyorum ben, daralıyorum.
İyi ama sen de oğlum.
Ya sen böyle bir anda ara falan deyince ben telefonu açar diye umut ettim herhalde. Bak yine şimdi içimi huzursuzluk kapladı benim. Ya ben bu kızla konuşamıyorum Fikret anne. Ne olursun bana bir akıl ver, fikir ver ne olursun ya.
O zaman dükkanına git.
Ne? Dükkanına mı?
Evet, dükkanına. Telefonunu açmıyorsa nasıl görüşeceksin? Dükkanında. Başka çaresi yok ki.
Yok Fikret anne. Kapıdan içeri almaz beni. Hem
Hem ne?
beni oradan da kovarsa hiç umudum kalmaz. Çok kötü olur.
O zaman koy ver gitsin oğlum. İleride barışırsınız, görüşürsünüz. Aa, hem belki seni nikahına şahit yazdırır ha?
Fikret anne aman Allah korusun, sen ne diyorsun ya?
Sen öyle dersen ben de böyle derim. Aa, hemen öyle pes etmeyeceksin oğlum. Seni kapıdan kovuyorsa bacadan gir. Bak, bir kadın sevmiyorsa saygı duyacaksın, gönlü yok demektir. Ama bir kadın seni seviyorum deyip de konuşmuyorsa o zaman hemen gidip gönlünü alacaksın, kalbini kazanacaksın. Aşkının arkasında dur biraz canım.
Vallahi sen ne güzel söyledin öyle ha Fikret Sultan. Sen de yere bakan yürek yakanmışsın da haberimiz yok ha. Seni gidi seni.
O nasıl laf eşek sıpası? Bana bak, senin ağzına acı biber sürerim ha.
Tamam tamam ya, kızma.
Hadi. Madem birbirinizi seviyorsunuz, git gönlünü al, kalbini kazan. Hadi.
Gidiyorum Fikret Sultan. Gidiyorum.
Ah gençlik, ah.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.